Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarına tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda radyo buton özelliğini kullanacağız ve göstereceğiz aynı zamanda. Radyo butonun özellikleri dedim. Aynı zamanda komponenttir kendisi, biliyorsunuz. Şimdi radyo butonumuzu attık arkadaşlar. Radyo butonu genelde arkadaşlar mesela 1, 2, 3 diyelim, 3 tane seçenek seçtireceksiniz. Fakat şimdi diyeceksiniz bunu list, yanlış söyledim, list box değil. Neydi bunun ismi? Checkbox'ta yapamıyoruz muyuz diyeceksiniz. Checkbox'ta yapamazsınız arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Hemen onu da söyleyeyim. Checkbox'ta yani aslında yaparsınız da şöyle bir olay var. Checkbox'ta bir tanesini tıkladınız, öbürüne tıkladınız, birden fazla seçim olayı var. Bunda ise mesela tek seçim olayı olduğunda arkadaşlar bunu şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Güzel bir komponenttir. Gösterelim hemen örnek olarak. Mesela ABC 3 şıktan biri değil mi arkadaşlar? Bir tanesi seçmesi lazım arkadaşın. Bunu seçti diyelim. Sonra bunu seçti. Görüleceği üzere otomatikman onu alıyor. Fakat bunda ise bunu seçti. Bir tane de olduğunda öbürünü seçebiliyorsun. Onu nasıl yapabilirsin? Kodla eğer checkbox'lardan for'la döndürürsün. Eğer şuysa true'ya false, chart vesaire vesaire aktif olup olmama özelliğini uçurabilirsiniz. Fakat kodda yapmaya gerek yok çünkü radyo buton var. Şimdi gelelim radyo butonumuzun özelliklerine. Fix olarak ne var? Radyo butonumuzda back color var. Background image var. Sonra otomatik checking özelliği aktif. Check align middle, sağ sol muhabbetleri vesaire vesaire nerede olacağı için. Checking olaya, checked olaya arkadaşlar. Yani aktif mi değil mi? False zaten bunu checkbox liste değil, checkbox'ta anlatmıştım. Eğer aktif olursa direkt seçili gelir vesaire. Yani enable olursa, false olursa gelmez. Sonra cursors'u biliyoruz. Dock sağ sol muhabbetleri arkadaşlar. Flat style'lar var. Her zamanki gibi fontlarımız olmazsa olmaz. Fontlarımız var. Fore color var. Yani şunun rengi, hemen bir green verelim arkadaşlar mesela. Veyahut da orange.
verelim. Tabii ki veyahut da black. Sonra image'ler, resim ekleme olayları vesaire var. Lokasyonlar, locked, kapalı, kapalı olup olmaması, modify. Hemen hemen bakıyorum. Text özelliği tabii ki hepsinde olduğu gibi bunda var. Text image, bunlar şeyler arkadaşlar. Text align sağda solda mesela bak ortada dediğimde sağda solda muhabbetleri vesaireler var. Style back color'ı true'ymiş mesela, açıkmış ve benzeri ve benzeri. Genel olarak bu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunun nerede kullanabiliriz? Yani kodsal olarak ne kullanabiliriz? Diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu eklersiniz. Ne olur? Yazısını değiştirirsiniz. Bla bla bla. Bunun kod olayında arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Enter'ladım. Click event'ine geldim. Zaten oluşturmuştuk bundan önce de. Bundan önce de nasıl olmuş lan bu? Bundan önce dersiniz ki eğer mesela buna tıklanmışsa, hangisine tıklanmışsa diyebilirsiniz arkadaşlar. 3 tane. Hemen örnek verelim tabii bunlarla alakalı değil mi? Yani örneğimiz olmazsa olmaz. Şimdi 3 tane olay var. 3 taneden bir tanesine tıklantı. Tıklandı. Ben bunları almak istiyorum. Diyorum ki buna evet, buna hayır. Yani bir soru soruyoruz. Anket uygulaması yaptık. Belki. Bunun hangisini seçti? Ben bunların hangisini seçtiğini öğrenmek istiyorum. Butona tıklandığında ise bunu ne yapmak istiyorum? Görmek istiyorum. Ve diyorum ki ben hepsini aslında 3 tanesini ayrı ayrı işlev yapacağım. Diyorum ki radio button 1 nokta checked özelliği eğer true ise, yani tıklanmış ise veya şöyle yapabiliriz. False değil ise, yani tıklanmış, gene tıklanmış ise işte <laughs> false değilse, yani boş değil ve tıklanmış ise gelir içeriye, ne olur? Bana bir message box verir arkadaşlar. Message box show. Ne diyeriz biz buna? Onun <clears throat> ekrana yazalım mesela. Radio button 1 nokta text'ini ekrana yazalım. Ama geliyoruz buraya else if. Niye? Çünkü sadece if else değil. Birden fazla olacağı için. İkincisinde diyeceğim ki radyo buton 2 nokta checked özelliği eşit değil mi false'a? Yani true'ye mi? Bunun bu mu tıklanmış? O zaman gel buraya message box'ımız ile radyo butonun 2'nin text'ini bana yaz arkadaş. Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Şimdi bu da değil. O zaman ne oluyor? Bir tek olay olmuş oluyor. Else girmek zorunda. O da direkt ben hiç if ile alakalı bir şey yapmıyoruz. Message box dot show radio button, ops, radio button 3.text. Yes. Tabi şurayı siliyoruz. F5'e tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tanesini seçelim. Şunu seçtik. Ben diyorum ki acaba hangisini seçti? Hayır'ı seçmiş ya bu. Tamam. Veyahut da bunu yapalım. Görüleceği üzere. Veyahut da evet yapalım. Görüleceği üzere hangisi olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü buradaki tabi bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ne dersiniz? Mesela şunda ne dersiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şu an ne yaptık? 1, 2, 3 tane işlem yaptık. Bu şekilde bir örnek olabilir. Veyahut daha da kısa yapılmasını istiyorsanız bir tane for çakarsanız şuraya. Dersiniz ki usta, radyo butonların count'u kadar. Tabi orada şöyle olması lazım. Radyo buton sonuçta kaç tane olacağınızı hem kontrollerden arkadaşlar for'la döndürebilirsiniz. Şu an o kontrol olayına girmeyeceğim. Benim bir tane temizleme metodum vardı. Bundan önceki eğitim videomda göstermiştim. Orada kontrole radyo buton kontrol veriyorsunuz. Radyo butonunun içinde döndürüyor. Diyelim 1000 tane radyo buton var misal veriyorum. Kod oluşturdunuz. O şekilde yapabiliriz. Veyahut da dersiniz ki usta sıfırdan başla 0, 1, 2. 2 kere döndür. Çünkü integer sıfırdan başladığı için 3 değil 2'ye döndürüyorsun. Sadece yapmak istediğimiz İlgili döndür. Radyo butonunun içinde döndürecek arkadaşlar. Eğer radyo buton ama onda da şey var. Döndürmeye gerek yok. Doğru doğru. Şimdi mantık olarak şey yaptım. Şeylerde orada da şey yapılması lazım. Bir if döngüsü oluşuyor arkadaşlar. If'le döndürmeye gerek yok. Çünkü orada switch case yapabiliriz belki buna. Radyo butonun eğer şu true ise, şu true ise vesaire vesaire. Yani birden fazla yöntemi var yapmamızın. Sonra ne diyebiliriz? Radyo buton mesela butona tıklandığında ben radyo buton eğer bir tıklandıysa bile ben bunun checked özelliğini diyorum ki usta, bunun ben butonu tıkladıysam arkadaş checked özelliği false olacak ya. Ben istemiyorum bunu. Misal. Ben şu an tıkladım buna. Değil mi? Evet'e tıkladım. Fakat ben bu onaya bastığımda görüleceği üzere evet'e tıklanma olayı uçuruldu. Çünkü false ettim. Checked özelliğini de böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Zaten text özelliğini almaya göstermişim. Nokta text dediğimizde ise text olayı var. Reset text varmış. Bunu kullanmadım. Sonra eventleri var bunların tabii ki de. Ha, o eventleri göstereyim. Ama göstereyim mi göstermeyeyim mi? Click event'i falan var arkadaşlar burada. Sonra eventleri oradan bunu göstermiyorum arkadaşlar. Kliklendiğindeki olayı vesaire var bunda. Bunları ileriki serimizin ileriki devamında göstereceğiz. Tüm hepsini çünkü tüm komponentleri göstereceğiz. Yani şuradaki göreceğiniz mesela form değil de group box'ın mesela eventleri var değil mi burada? Bir sürü event var maşallah. Load, lever, aktif oldu. Mesela aktif olduğundaki event arkadaşlar. Bunda var mı? Yok. Formun aktif olduğundaki eventi mesela çoğu kişi yanlış kullanabiliyor. Neden diyeceksiniz? Hemen bununla alakalı. Şu an bir radyo buton olayı bitti bu sırada arkadaşlar. Hemen kısa bir örnek vereyim. Mesela aktif olduğunda mesela ben bir kod yazdırıyorlar değil mi arkadaşlar? Diyor ki form aktif olduğunda şunu yaz. Fakat şöyle bir olay var. Form aktif oldu. Değil mi? Yani formun tam açıldığına yazacak. Okey. Form aktif oldu. Sıkıntı yok değil mi? Fakat şöyle bir şey var. Tamam dedim. Bakın. Yani şunu böyle kapattım ya. Şuradan bunu aşağı attım. Şu an aktif değil form. Geldiğinde hoppa aktif oldu. Hop <laughs> aktif oldu. Görüldüğü üzere. Yani bunu dikkatli kullanmak lazım. Bunun ne yapılabilir? Her aktif olduğunu yani form Şu an bak, gördün mü? Aktifleşti ama gelmedi. Onun için sıkıntı oluşabilir. Bunu dikkatli kullanmak lazım arkadaşlar. Aktif oldu, form load ve benzeri ve benzeri. Mesela aktif olduğu olayını ne yapılır biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ne yapmak istiyorum? Bir kere değil mi aktif olduğunda? Hemen onu şöyle yaparsın. Hızlı bir şekilde integer sayaç verirsin arkadaşlar. Eşittir 0 dersin. Eğer dersin sayaç eşit eşitse sıfıra gel bunu yaz. Değil ise bir şey yapma. Fakat buradan içeri girdikten sonra da sayacımızı plus plus dersin. Olay biter. Mesela bu da bir çözüm olabilir mesela. Aktif oldu oldu değil mi? Tamam. Deaktif yaptım şu an. Şu an söylemeyecek. Neden? Çünkü count'umuz 1 şu an. Bunun gibi birçok hatalı kullanımını bu şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü bununla alakalı bir daha doğrusu 5, 6, 7 tane soru gelmişti arkadaşlar. Aynı ile alakalı. Arkadaşlar veri çekiyordu. Aktif olduğunda çeksin tarzında. Fakat şöyle bir olay var. Onu ben mesela form load'da kastını söyledi. Form load'da kullanılmasını söyledim. Ve hatta bu şekilde kullanabilirsin dedim. Background worker kullanabilirsin dedim. Form aktif olduğunu illaki kullanmak istiyorsanız ise dedim. Nedir ismi? <clears throat> Söylemedim. Bu şekilde bir sayaç oluşturursunuz. Bir kere yapar dedim. İkincisini yapmaz. Olayımız budur. Ve benzeri ve benzeri. Şimdi burada başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Hemen bakalım hızlı bir şekilde. Checking olayını söyledik. Bla bla bla. Image'ler koyabiliyoruz arkasına ve benzeri. Her videomda söylediğim gibi arkadaşlar, en son olarak söylemek istiyorum bunu. Herhangi bir sorununuz takılan, aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum olarak yazarsanız size geri dönüş yapacağım. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.